Golden Beach Lisesi'nde harika bir gün daha.
Harika bir gün daha. Barbie sanat kulübüne geliyor musun?
Aa, gelemem Rochelle. Chelsea'nin doğum günü partisi için süsleme almaya gidiyorum.
Bugün doğum günüm. Yaşasın, yaşasın.
Aa, kardeşim.
Aa, kız kardeşim.
7 yaşına gireceğim.
Tüm arkadaşları ve evcil hayvanlarıyla kostüm partisi vereceğiz.
Bir şey satın almana gerek yok. Sanat kulübünde süslemeleri yapmana yardım edebiliriz.
Ben varım. Sim kullandığımız sürece her şeye varım. <laughs> Chelsea dondurma sever mi?
Köpekler havlar mı, kediler miyavlar mı? <laughs>
<laughs> Bunu evet olarak alıyorum. Hadi şu harika el yapımı dondurma külahı balonlardan yapalım. Çok basit ve güzeller. Balonlar, el işi kağıdı ve kalem alın. El işi kağıdıyla başlayalım. Bu balon dondurmamız için külah olacak. Külah gibi görünmesi için çizgiler çizin ama başka şekillerde çizebilirsiniz. Sonra kağıdı külah şeklinde kıvırın ve bantla yapıştırın. Sonra balonu şişirin, bantla külaha yapıştırın ve tada! Balon dondurma.
Güzel.
Chelsea bunlara bayılacak. Benim de güzel bir parti süslemesi fikrim var. El yapımı püskül süslemesi. Renkli ince kağıtları alın, ikiye katlayın ve tekrar katlayın. Makas kullanarak şeritler kesin. Ancak sonuna kadar gitmeyin. 1 santim kadar bırakın. Sonra kağıdı açın ve ortadaki kattan sıkıca yuvarlayın. Katlayın ve bir iple bağlayın. Bu şekilde istediğiniz kadar püskül yapabilirsiniz.
Bunlar harika Kes.
Parti için mükemmel.
Barbie, şuna bir bak.
Bak ne yaptık.
Ha, <laughs> bence bir eksik var. İşte bu. Aa, tüh. <laughs>
<laughs> Merhaba Skipper. Pastayı süslemeyi bitirdin mi?
<laughs> Evet. Elbette bitirdim. O iş çok kolay.
Kolay.
<laughs>
<laughs>
Sürprizlere bayılırım.
Ah, Ken Chelsea'yi buraya getiriyor arkadaşlar. Şşş.
Tamam. 1, 2, 3.
Sürpriz! <laughs> Vay canına. Hepinize teşekkür ederim. Balon dondurmalar. <laughs> Tüm ailem ve arkadaşlarım. Bugüne bayılıyorum.
Kostümlerimizi görene kadar bekle.
Oo! Vay canına.
Kostümleriniz harika. Buldum. Pastayı kesme vakti gelene kadar niye oyun oynamıyorsunuz?
Harika fikir.
<laughs> Woohoo! Evet. <laughs> Yaşasın. <laughs> Harika.
İyi ki doğdun sevgili Chelsea. Mutlu yıllar sana.
Bu özel gün için hepinize teşekkür ederim. Bu hayatımın en güzel doğum günü.
So you start by putting the red.
Wow.
Together. Group shot.